Arkadaşlar, arkadaşlar. Lan, heh.
Efendim?
Ben cevap vermeyeceğim.
<laughs> Cevap versene lan.
<chuckles> Bilerek bekledim ki.
Öldünüz mü?
Efendim?
Arkadaşlar.
Ölmedik, yaşıyoruz.
Heh. Akvaryuma geldik sonunda ya. Hadi gidelim artık ya.
Abi ben buraya girince ne oluyor çok merak
Hayır manyak.
Hayır, girme.
Manyak.
Buradan gidelim.
Gelin o zaman buna buna girelim.
Hadi ak akvaryuma gideceğiz hadi. Hadi gidelim.
Oley!
Enter.
Evet çocuklar, hepiniz akvaryuma hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam.
Eee, evet çocuklar, gerçekten burada olmanız bizim için çok mutluluk verici.
Bizim için de hocacık.
Evet evet.
Hocacık mı? <clears throat> Neyse.
He.
Eee, Samet sen sınıf başkanıymışsın, doğru mu?
Doğru hocam, ben sınıf başkanıyım.
Yok hocam, o sınıf ineği.
Hı.
Ee, evet çocuklar, şimdi burada bir inşaat olduğu için arabalar çok hızlı gelip geçiyor. Dikkatli olun, tamam mı?
Tamam hocam.
Tamam.
Bakın çocuklar, önce sağ, sonra sağ, sonra tekrar sağ, en son sola, tamam?
Oha, o sırada soldan gelirse ne yapacağız?
Tamam hocam.
E, ölürsün. Hadi yaparsınız.
Tövbe yarabbi.
O
Hocam siz arabanın içinden geçiyorsunuz bize gelince.
Ya Duygu gel hadi.
Dur geliyorum.
Hadi hadi.
A! Lan üstümden geçti.
Duygu yavaş yavaş gidiyorsun ha. Çok ağırsın. Hocam geldik.
Ben yokum burada.
Heh, hadi.
Direkt içeri çağırıyor herhâlde.
Hadi içeri içeri girelim içeri. <gasps> Kayıp balık Nemo. Ah.
A, bu kim?
Günaydın çocuklar. Ee, burası benim mekanım.
A, Suzan. Merhaba Suzan.
Ee, evet. Merhaba Suzan Hanım.
Ben sizin buradaki tur rehberinizim.
Ha.
Eyvallah.
Yani yaşım otuz altı ama sesim böyle olduğuna bakmayın.
Teşekkür ederiz.
Evet, anlıyorum.
Olsun.
E, gerçekten burada olmanız hepimiz için çok mutluluk verici.
Teşekkürler.
Niye bu kadar mutlu oldunuz ya, anlamadım. Buraya hiç gelmiyor mu müşteri?
Bir süre boyunca buradaki her şeye bakabilirsiniz.
Tamam, bakarız biz de. Siz
Şimdi sınıf başkanı, sınıf başkanı bana burada olanların ismini verebilir mi?
e, Duygu burada, Samet burada, Pami burada hocam.
Üç kişi.
Evet.
Evet.
Tamam. Yazıyorum.
Hocam, hocam biz etrafı gezebilir miyiz?
Neyse. Birazdan şimdi ufak bir ara vereceğiz. O esnada yapabilirsiniz istediğinizi.
Tamam. Tamam hocam. Çok güzelsiniz hocam bu arada.
Ya şapşık, bunu konuşuruz sonra.
Hocam Duygu.
Efendim?
Baksana hoca manyak.
Evet çocuklar, eee, çevreyi araştırabilirsiniz istediğiniz gibi.
Tamam.
Evet, gerçekten kulağa harika geliyor. Çocuklar için iyi bir aktivite.
Tamam hocam. Hadi, hadi Duygu, etrafı gezelim. Hadi Pamir. Bakın.
Hadi.
Balıklara yem verelim.
Aa bak, balık Nemo.
Ne var?
Ye hadi balık.
Ölsünler.
Ye, ye, yesene.
Bağırma, bağırma. Ahtapota bak.
Yemiyor.
Ahtapota bak.
Yemiyordu, ne yap
Ahtapota bak. Ahtapota. Bak, Duygu sana benziyor.
Bakayım. Ey! Ne biçim espri yapıyorsun?
<laughs> Aa burada da deniz atı varmış, şey varmış. Yem verelim yazık.
Bakalım yukarılarda neler var.
Aa, aa burada düdük var. Aa. Siz nereye çıktınız?
Bunlar çalışmıyor mu? Yukarı yukarı her zaman her her zamanki
Yukarı.
Aa ben düştüm.
mekânlar.
Geliyorum geliyorum, bekleyin beni.
Bak burada kafeterya var.
Aa, aa şurada bir şey mi var?
Çık ya bu onlardan üç tane toplayınca gece şirinleri görebiliyorsun.
E, tamam bir tane topladım.
Hı hı.
Tamam ikisini iki ikisini de toplarsan.
Aa bu şey oyuncak hikayesi.
Tabii tabii.
Aa burada anahtar var. Anahtarı da aldım.
Alma, boş ver.
Aldım ama.
Evet çocuklar, şimdi yemek yemeye gidebiliriz.
İyi halt et
Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Hadi beni takip edin.
Hadi gidelim yemek yemeye. Ah. Hocam biz çok açız.
Oha! Üçlüye bak sen. Bu üçlü çok güçlü.
Ben hamburger istiyorum.
Ha hamburger.
Ben de ha, ha, hancuncer
Hamburger.
Evet çocuklar, eee, şimdi yemek olarak hamburger veya şey var, ne deniyor s Ha, tabii tabii.
istiyorum. Hot dog mu? Hocam
Eee, vazgeçtim, ben sosisli alayım.
Ben hamburger alacağım.
ben hamburger alacağım. Ben hamburger seviyorum.
Sosisli ne ya? <chuckles>
Yani.
Hımm.
Afiyet
Hıı.
Evet, hepiniz koltuklarınıza oturup yemeği yiyin.
olsun. Tabak. Böyle tabak şeyle birlikte yemem de çok efsane.
Yalıyor, yalıyor. Son sünnet.
<laughs> Sünnet yapıyoruz aynen. Oh, doydum hocam, elinize sağlık.
Eee, hocam bir şey diyeceğim ya, ben kendimi iyi hisset Ya bir dur benim karnım ağrıyor, benim karnım ağrıyor.
Hocam ketçaptan koymamış.
Ne konuşup duruyor? <clears throat> Hocam benim biraz karnım ağrıyor da bir
Niye karnın ağrıyor?
Her şey yolunda mı Pamir? Ne ters gidiyor?
Pırtı gelmiş.
Of! Hocam benim patatese alerjim vardı ya.
Pami doğru mu bu?
Evet, kendimi tutamadım, çok güzeldi.
Oğlum niye söylemedin?
Öleceksin mi lan?
Eee, çocuk bu çocuğun çantasını bulun hemen.
Hımm,
Çantası mı?
A!
çabuk. Nerede ki çantası?
Of!
Dur bu.
Bakın bulamazsınız burayı yeşile boğarım. A!
Ben bulacağım. Buldum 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 buldum. Bakın burada. Pami çantanı buraya niye koyuyorsun manyak?
Ah!
Al Pamir.
Oy, gerçekten bir osuruk çok yakındı.
<laughs> Yoksa çok yakın mıydı?
Of! Hocam Allah'ım.
Al Pamir. Al al. Al şu çantayı al.
Ay!
Ay.
Al da ilacını iç. Manyak ya.
Şimdi çocuklar hemen lobiye geri dönelim. Pamir de şu ilacını içsin ki ileriki süreçte sıkıntı çıkarmasın.
Evet evet.
Pırtlar mırtlar da.
Eee, mister Freezy ve ben hemen bir gidip geleceğiz.
Hadi gidelim o zaman.
Ee, evet, biz o ara bir hemen yemek yiyelim. Siz zaten emin ellerdesiniz. İyi eğlenceler.
Sağ olun hocam. Sağ olun Sızın.
Ya bizi bununla mı bu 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 tipini <clears throat> yani
Heh. Yok yok, bu gidiyor.
Hayır, bu bize anlatacak bir şeyler abi ya. Ben bununla vakit geçirmek istemiyorum ya.
Ya durun durun kızacak bak.
Evet, tünelin girişine hoş geldiniz. Çok egzotik, çok değişik hayvanlar var. <clears throat> Sesim şey oluyor.
Ne oluyor?
Ee,
Ya diyor Duygu, değil mi?
Ya!
o evet demek bizim dilimizde. Oley demek, tamam mı?
Hayır ya demek.
Aha, tamam. Ben sana öğreteceğim birazdan, merak etme.
Hocam niye bana ters yapıyorsunuz ya?
Hadi. Gelin gidelim. Ama sana tersin alasını yapacağım, bekle sen.
Bana ters yapıyor. Duygu hoca bana taktı ya.
Sen de ama kaşınıyorsun.
Ne takması abi? Oha!
<gasps> A, köpek balığı.
Oo, köpek balıklarına bak. Aa, balina var.
Kayıp balık Nemo.
Evet evet, soralım. Duygu, baksana şu şeyin, balığın dudağına bak, dudağına.
Burası ne kadar güzel. Bakıyorum.
Böyle ruj sürmüş gibi. Bak.
Evet, çok komik.
<laughs>
Ay, bu pembe benim olsa keşke.
Aa, çok tatlı.
Bu görüntüden eğlenmenize çok sevindim. Burası bir yıllar önce yapıldı.
Belli belli.
Hadi gelin. Şuranın birazcık ortasına gidelim.
A!
Gidelim. Aa, ne oldu?
Samet! Samet koş bak bak bak.
Ne oldu?
Bak. Ne
Ne?
Oha!
bu?
Kayu'nun evi.
Aa, Yunus balığı.
Ne yunus balığı be?
Ha.
Yok.
<unintelligible>
<laughs> Ha ne?
Ya bu şeyin evi ya.
Sünger Uşak Kare Pantolon.
Sünger Sünger Bob Kare Şort.
Aa. Aa evet. Ben yukarıya baktım bir an. Pardon.
Ya bak burada yaşıyorlarmış. Tüh, işte bilmiyordum.
Evet çocuklar, bir saniye beni dinleyin. Şimdi burada gördüğünüz gibi köpek balıkları var. Bunlar çok meşhurlar gerçekten. Hani bazı salaklar diyor ki bunlar burayı kırabilir mi? <chuckles> Ay gülüyorum sadece.
<laughs> Ya öyle bir şey olabilir mi ya? Ha, ne oluyor?
O, kimler var burada kimler? Alanıma hoş geldiniz.
Ne oluyor be, sen kimsin?
A, köpek balığı konuşuyor lan.
Tabii lan konuşuruz, bizim de bir burada bir havamız var.
Ya manyak manyak şeyler yapma.
Neyin havası? Orada hava yok ki. Suyun içinde hava mı olur?
Benle arkadaşlarımı alıp buraya hapsettiler.
Su... Evet.
A!
Geçmiş olsun.
Burada kimseyi canlı bırakmak istemiyorum bu yüzden. Delirdim ben, gözlerime bak lan, gözlerime bak.
Bakıyorum.
Ne görüyorsun?
Ateş.
Parlıyor. Yıldırım bir şey var. Ne yapıyorsun?
Şimdi ben eskiden elektrikçiydim.
<gasps> Manyağa bak.
<chuckles> Şimdi benim şovum başlıyor.
Ya manyak manyak hareketler yapıyor ya.
Yandık canım.
Duygu.
Elektrikler söndü.
Elektrikler söndü. Pamir korkma Pamir.
Yok canım ne korkacağım ya? Köpek balığı elektrikçiymiş, duymadın mı?
Öyle şey mi olur manyak?
Ne yapacağız şimdi?
Ne? Lan Suzan nerede?
Suzan da yok.
Geri koş, geri koş. Bak evet sen de sen de aynı şeyi sorguluyorsun değil mi Samet abi?
Gitti galiba.
Evet. Şuna bak, Yunus balığı değil mi bu?
Hayır, o orka balinası.
He. Ork mu çalıyor? Ya arka...
Yok saz çalıyormuş da şey olmuş.
Arkadaşlar. Ah!
O!
A!
Suzan'ı kaçırıyor.
Gel bakayım buraya Suzan. Seninle çok eğleneceğiz.
Lan köpek balığına bak. Ne kadar marifetli.
Ne sandın?
Ya arkadaşlar.
Ya, ben hep tersimi düzümü karıştırıyorum bu köpek balığı yüzünden. Bur buraya gidiyorduk pardon.
Ya sen manyak mısın ya? Bu tarafa gideceğiz işte.
Hayır, burası kapının diğer tarafı. Yani
Arkadaşlar bende anahtar var. Ben bu anahtarla gideriz diyorum.
Tabii tabii.
Bakın şurada içeriye giriş var galiba. Yok, başka yere mi gidiyoruz?
Evet, başka yere gidiyor.
A lan
Ah!
A!
Oh!
bu balığı
Çabuk!
İçeri girdik.
Piramide, piramide, piramide.
Hadi yüzün çabuk yüzün. Balıklara çarpmayın.
Hadi Duygu abla şey yap. Çupur çupur çupur, çupur çupur çupur.
Çupur çupur.
Hah, böyle gidelim.
Çupur çupur. Çupur çupur. O, açılıyor. Çupur çupur çupur.
Hocam biz geldik.
Çupur çupur çupur.
Hocam biz geldik. Gel Duygu.
Lan
Çabuk açın şu ocağı. Senin şeyini.
Ne yapacağız şimdi? Ortada buluşalım.
Ortada mı derken?
Olabilir. Şurada şöyle çak beşlik yapalım.
Manyak mısınız? Ne yapıyorsunuz?
Ha, içeride durmamız lazımmış bu süre zarfında, pardon.
Ya arkadaşlar korkuyorum.
Çupur çupur.
Hocam kurtaracağız seni.
Anahtar nerede?
Hocam burada bende bir anahtar var ama.
Yok o değil galiba.
Başka? Aa burada burada herhalde. Parlıyor.
Bırak benim anahtarım.
Aldın mı?
Çabuk açın.
Hadi.
Aç Pamir.
Eee?
Hadi aşkım gidelim buradan.
Oha ağzına şeyi ne zaman verdiniz bu hocanın?
Pardon. <clears throat> Ben ben hemen taktım arada.
Helal olsun Pamir. Ben niye böyle şey gibi yüzüyorum ya?
Sadece.
Allah Allah. Topal gibi yüzüyorum. Ah çıkalım hadi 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 çıkalım buradan çıkalım.
Hadi, hadi, hadi.
Ben gerçekten çok iyiyim çocuklar bu arada. Yani bu köpek balığı ara sıra böyle yapıyor biliyorsunuz. Bu köpekler, pardon köpek balıkları birazcık kafayı yemiş.
Hocam biz...
Ama ama şey değil o kadar, sıkıntı değil.
Heh.
Yani hâlâ seviyorum o keratayı.
Hocam.
Çabuk.
Manyak mısınız hocam? Yukarı çıkın, yukarı çıkın, oksijen alalım. Tüpümüz bitiyor.
Hayır, ortada buluşalım.
Hayır. Burada buluşalım.
Burada kalalım.
Hayır.
Bence de. Duygu nerede?
Hayır, aşağı! Aşağı! Ben ne diyorsam o. Sınıf sınıf başkanı sen olabilirsin ama en zekiniz benim.
Yukarı. <laughs> Hayır. Duygu ne yapıyor ya?
Evet.
Duygu hangisi göremedim.
Yüzüyor.
Maymunsun Duygu.
Sensin be o.
Heh.
Ah!
Hocam.
Hocam, hocam yani hocam hiç ıslanmamışsınız.
İyi misiniz hocam? Ya biz de ıslanmadık çünkü kıyafetlerimiz vardı.
Endişe etmeyin. Buradan hemen çıkmanın bir yolunu bulacağız. O arada da elektrikleri açarız.
Her şeyi de biliyorsunuz.
Tamam hocam.
Yapsanız keşke hocam.
Ya sen hocayla niye ters gidiyorsun?
Ulan!
Sonra bize kızacaklar.
Ama yapmıyor. Her şeyi bize yaptırıyor.
Su, tuz.
Hadi virajı hızlı alın da öne geçin şuradan.
Hadi hocam. Ya buradan çıkalım ya. Şu elimde de kaldı bak, parlıyor da ha. Ah.
Oh.
Oğlum var ya şuraya şu. Şöyle yapasım var.
üç parçası eksikmiş jeneratörün.
Ay.
Elektrik şeysi burada.
Ha bir tanesini buldunuz. Yukarı bakayım ben de.
Ben de o ara balıkları besleyeyim. Ölmesinler.
Tamam, sen mantıklı iş yapıyorsun. Ha dış yukarı kapalı mı orası?
Bura kapalı.
Ee başka nerede? Hadi bulalım.
Bilmem.
Arkadaşlar illa yukarı gelip bulayım mı yani hepsini, onu mu istiyorsunuz?
Yukarıda yoktu. Ha bir tane de ben buldum.
Ya bak bulurum.
Hadi bir tane kaldı.
Bir tane kaldı.
Hadi Buse Duygu, hadi bir tane de sen bul bize.
Şunu da alayım. Heh.
Burada buldum.
Helal be. Oh. Sonunda elektrikler geldi.
Ben buldum ben.
Ne? Lan birini boşuna mı bulduk?
Aferin dedim. Hay hocam hadi gidelim buradan ya. Çıkalım buradan hocam.
Evet, burası hiç eğlenceli değilmiş.
Korkmaya başladım ben. Hadi.
Sen de hemen korkuyorsun.
Bir dakika. Kaçın, kaçın.
Niye?
Hayır.
Çıkamadım. Nasıl çıkacağım buradan? Kapılar kilitli.
Hocam ne oluyor?
Başka bir yerden escape yapalım.
E, yapamıyoruz.
Hocam.
Ee, şey, ne oldu lan? Anlamıyorum. Jeneratörü açtık. Sanırım kapıların olduğu jeneratörün kontrolünü kaybettik.
Ya hocam.
Ve tek yer şu ileride gördüğünüz köpek balığı kafalı gift shop yazan yerin içinde.
Hocam orası sorry sorry diyor.
O kapıyı, o kapıyı kırmamız lazım çocuklar.
Hocam nasıl kıracağız?
Burası açılmıyor.
Ya kıracağımız bir şey lazım oraya.
Hocam.
Bir şey varmış sanırım.
Kim geliyor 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 Pamir.
<chuckles> Kaçacağınızı duydum, doğru mu he?
<gasps> Evet.
Ya inşallah.
Hayır bilemedin, kaçamayacaksın. Ah.
Anne! Bu ne lan?
Ha Duygu peşinde.
Lan ben nasıl karada yüzüyorum lan? Oha çok iyi.
Ya.
Lan beni öldüreceksin. Bırak bir artık peşimi.
Lan benim peşimde şimdi de ne yapacağız? Kaçacak mıyız
Hayat
Bilmiyorum.
sadece?
Bence yukarı gelemez.
Geliyor.
Geliyor geliyor.
Yok be. Yok be, o kadar becerikli değil.
Ben biraz oyalıyorum ama yirmi tane...
Bir
Gel buraya Buse Duygu. Ay lan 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 bırak beni.
ufacık canım kaldı.
Oğlum.
Bırak beni.
Bırak beni. Seslerim değişiyor.
Bırak beni. A! Ne oluyor Samet abi bana?
Ya ne oluyor?
Ayarım oynuyor benim.
Arkadaşlar ben öleceğim. A, öldüm.
Ya ne oluyor Pamir?
Abi anlamıyorum ama bu kardeşimiz çok güçlü. Kara karada yüzüyor hayvan oğlu hayvan.
Ya kaç.
Lan hayvan.
Aa, Pamir. Hocam manyak mısınız ya siz? Sizin yüzünden ölüyorduk.
Hocam a pardon ses.
Hocam bir arkadaşımızı kaybettik.
Ayıp be hocam. Yapılır mı be bu?
Ayol ne ayıbı be. Bu senin vadesi dolmuş.
Ya hocam demeyin öyle ya. Korkuyorum iyice artık.
Hadi şu kapıyı kıracak bir şeyler bulalım.
Hadi bulalım hocam da nerede?
Bilmem bir yerime saklamıştım. Belki oradadır.
Bir yere saklandınız mı?
A, hoca ne hoca ne diyor böyle ya? Hoca ne diyor? Hoca iyice bozdu. Nerede peki?
Abi bulacağım ben. Senden önce bulacağım oğlum, görürsün sen.
Yo, ondan kuşkum yok zaten. <chuckles> Aç kapat bakayım belki her şey düzelir.
Her şey.
Belki Buse Duygu geri gelir bunun üzerine ha?
Heh.
Gel buraya, gel buraya.
Buldum buldum.
Kırıyoruz.
Hocam kırıyoruz. Çat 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 çat. Hocam kırıldık.
Sanki biz çivi çakıyoruz şu
Heh, kırdım hocam. Siz merak etmeyin. Aa, oyuncak yeriymiş Pamir. Ahtapot var.
Lan bir saniye. Suya basmayacağız. Yüzgeçlere dikkat edeceğiz. Balıklara dikkat edeceğiz. Oha ne yapalım biz burada? Ölelim anasını.
Aa hocam siz de yani ne istiyorsunuz bizden? Pamir gitmiyor gitmiyor. Buradan gideceğiz şimdi değil mi?
Lan bilmiyorum nasıl. Ha, anladım. Şu bir Lan!
He.
Samet abi.
Anladım.
A!
Hayır! Hayır! Yapılamaz.
Samet abi seni çok seviyorum.
Hayır Pamir <laughs> gitti.
Gerçekten buradan kaçmak bu kadar basit mi sandınız ha?
Evet. Buradan kaçmak kolay zannettim.
Size söylemiştim, burası benim alanım ve burada hiçbir şey yanlış gidemez.
Ya ne diyorsun manyak? Bırak bizi.
Ah, bir şeyden emin olmak lazım önce.
Neyden?
Samet, kafandaki peruk mu?
Efendim? Hayır.
Emin misin bak?
E- evet. Eminim ya.
Peki, tamam, şimdi gerçeğine geçiyorum.
Tamam.
Hadi sorsanıza Suzan'a bana neler yaşattı burada. Ben ve arkadaşlarımı nasıl burada yıllarca tuttuğuna.
Hocam ne yaptınız? Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkürler. Videoya like atmayı ve kanallarımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.